Fenerbahçe neden 9 yıldır şampiyon olamıyor sence?
Yani bunun tek bir sebebi bugün ben şundan dolayı diyebileceğim bir durum yok. Ama Fenerbahçe son özellikle 3-4 senesini söyleyebilirim. Sabrını kaybetmiş durumda. Camianın içinde çok fazla ses var. Çok fazla farklı ses var. Beşiktaş'ta, Galatasaray'da bence bu kadar çok farklı ses yok. Birleşebiliyorlar. Başkanlar birbiriyle konuşmuyorlar ama pilav günü oluyor. Hepsi yan yana oturabiliyor. Fenerbahçe'nin böyle bir birliklerinin, beraberliğinin olduğunu düşünmüyorum. Ne taraftar bazında ne eski yönetim, yeni yönetim bazında. Çok Fenerbahçe'de çok ses var. Bir olamıyor yani. Camia hedefe odaklandığında benim oynadığım Fenerbahçe bir olabiliyordu futbolcuyken. Şu an bence özellikle sosyal medya boyutunda hem yönetimi hem oyuncuyu çok etkileyen süreçler var.
Tabii ama bu bir şey söyleyeyim mi? Sadece Fenerbahçe özel bir şey değil. Yani ben Beşiktaş'ta çalıştığım dönemde de çok iyi hatırlıyorum. Şu anda gazeteci olarak yani kulüp yöneticilerini, başkanları, teknik adamları, yöneticileri hepsini tanıyorum. Sosyal medya ciddi anlamda karar süreçlerini etkiliyor. Yani 3 tane 4 tane tweet atıldığında kulüp başkanları, bunu Fenerbahçe için söylemiyorum sadece, gerçekten fikir değiştiriyor. Teknik adamların ben oyun performanslarını falan etkilediğini düşünüyorum o tweetlerin.
Yani ben
Yani dünyada böyle mi hiç zannetmiyorum. Çünkü görüyoruz örneklerini. Yani Guardiola bu sezonu böyle güle oynaya geçirmedi. Biliyorsun az kalsın Arsenal şampiyon oluyordu.
sen işinde çok başarılısın, işini çok iyi yapıyorsun.
Estağfurullah, sağ ol.
Ben öyle görüyorum dışarıdan. Ve bu meslek sevilmeden yapılabilecek bir meslek değil sizin için.
İmkanı değil. Tabii.
Buna birebir şahit olduğum için söylüyorum. Sen de beni çok iyi tanıyorsun. Bu meslek de bence sevilmeden ne olursa olsun popülaritesi, maddi, manevi getirileri sevilmeden yapılacak iş değil.
Değil.
Bu da çok yorucu bir iş. Ama ben baktığımda yani sosyal medya üzerinden bana akıl verebilecek bir vizyon göremiyorum benim mesleğimde. Bu ülkeyi futbol anlamında yöneten, ülke futbolunu yönetenlerin de o vizyona sahip olması gerekiyor. Sosyal medyadan ben nasıl akıl alabilirim ya? Bana hakarettir yani o. Mutlaka değerli olan yorumlar vardır. Mutlaka beni kamçılayan eleştiriler vardır. Ama onların üzerinde değerlendirme yapabileceğim futbolla alakalı benim hiçbir şey yok. Kendi adıma Emre Belözoğlu olarak bunu rahatça söyleyebilirim. Kimse de alınmasın, gücenmesin. Ben 13 yaşından beri çocuk işçi gibi çalışıyorum. Annemden babamdan ayrı. Hayatımı futbola vermişim ben. Bana orada klavyesinin karşısında kimin olduğunu bilmediğim bir adamın yorumunun ne kadar değeri önemi olabilir? Hakaret etmediği sürece, hakaret ettiğinde de mahkemeye veririm onu zaten. Onun dışında ne kadar değeri olabilir?
Ama bu oradaki dalganın karar alma süreçlerinde etkili olduğunu sen de kabul ediyor musun?
Ama siz şimdi Karanlığın içinde bir tane beyaz bir gölge gördüğünüzde korkmaya başladığınızı hissettirirseniz arkadaşlarınız size şakayı yapar. Giyerler üstlerine beyaz kıyafetleri, üstünüze saldırırlar. Yani siz bundan ürktüğünüzü hissettiğinizde, o açığı verdiğinizde karşı tarafta bunu kullanmak isteyen bir güruh varsa bunu kullanır. Yani ben baktığımda camiaların eğer sosyal medya üzerinden yönetildiği gerçeği kabul görüyorsa bence bunda çok büyük problem var.
Sen bu gerçeği kabul ediyor musun yoksa hayır öyle değil mi diyorsun?
Ben kesinlikle kabul ediyorum. Seninle aynı taraftayım. Ama doğru değil.
Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye getirilmesi bir hata mıydı?
Kesinlikle değil. Mesut Özil eğer ki istediği ortam oluştuğunda neler yapabileceğini, eğer ki diyorum, eğer istediği ortam oluşsaydı çok daha başarılı olabilirdi.
Sonra Başakşehir'e geldi. Orada da mı oluşmadı istediği ortam?
Yani ben <clears throat> Mesut'un özelinde oyuncu özelinde değerlendirirsem çok özel bir oyuncu olduğu için ona bazen abisi olarak yaklaştım, bazen hocası olarak yaklaştım. Onun çok iyi bir finish yapmasını istedim ben. Fenerbahçe'de o finish yapmasını istedim. Başakşehir'de de aslında Başakşehir'de bir 6 ay iyi oynasın. Belki tekrar Fenerbahçe'de bir sene bir finish yapabilir. Benim kendisiyle alakalı düşüncem buydu. Ama Mesut'un geldiğindeki ortam Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir ortamdı. Yani star oyuncu ve camiada Fenerbahçe taraftarı da bundan beslenir, kulüp de bundan beslenir.
Evet.
Yani geldiğindeki ortamı düşündüğünüzde bakarsak ben kimsenin hata diyeceğini düşünmüyorum. Mesut'tan faydalanamamak bir hata olabilir. Ama bu karşılıklıdır. Mesut'un ne kadar istediği, Mesut'un ne kadar ortamı bulduğu, herkes kendi yaşadığını çok daha iyi bilir. Yani Mesut'un daha bunu cevaplaması daha doğru olabilir.
Mesut sanki biraz futbolu bırakıp Türkiye'ye gelmiş gibi hissediyordum ben hep.
Onu isteseydim o zaman orada kalmasını isterdim.
Ama tabii benim kariyer, bunu hissetmem şey ya, bir futbolcu kariyerim falan olduğundan değil. Ben izleyici olarak baktım sezonda performansı.
Fenerbahçe'ye gelmek istediğini net bir şekilde hissettirdi Sayın Başkanımız ve bana. Fenerbahçeli Mesut olarak futbolu bırakmak istediğini hissettirdi. O dönem maddi olarak da Fenerbahçe'ye bir külfeti yoktu. Hele özellikle ilk senesinde biz yani büyük bir yatırım yapıp getirmedik Mesut'u. İkinci senesinde biraz daha, üçüncü senesinde Fenerbahçe'nin sorumlulukları maddi anlamda artıyordu. Ama Mesut olabilecek en makul şekilde Türkiye'ye geldi. Mesut Özil de kendi oynadığı mevkinin dünyada gelmiş geçmiş en büyük 10 tane oyuncusundan bir tanesidir yani.
Şimdi genel bir eleştiri de Avrupa ile Türkiye'deki futbol makasının giderek açıldığı yönünde. Yani Şampiyonlar Ligi'ndeki Türk takımlarının performansları, milli takımımızın genel olarak performansına baktığın zaman deniliyor ki artık makas iyice açılıyor. Yani orada başka bir şey oynanıyor, burada başka bir şey oynanmaya başlıyor. Buradaki zaten iyi oyuncular, yani Arda gibi böyle çok ekstra yetenekler, işte Çağlarlar, Merihler, bunlar zaten burada bu ligde durmuyorlar. Direkt o tarafa geçiyorlar. Burada çok büyük bir etken de finansal güç. Yani Avrupa kulüplerinin elindeki çok büyük finansal güçler.
Ne diyorsun sen bu makasın açılma hikayesine, kulüp performanslarının, milli takım performansının finansal gerçekleri de bir yere koyarak?
Yani Avrupa'daki takımların <clears throat> yakalamış oldukları Avrupa'daki başarılar, finansal güçleri, ülke kültürleri, spora bakışları, bu tek başına futbol üzerinde değerlendirilebilecek bir konu değil. Yani bu çok daha derinlemesine incelenmesi gereken. Hırvatistan 8 milyon, 7 milyon nüfus. En iyi basketçiyi, en iyi futbolcuyu, en iyi tenisçiyi Sırplar aynı şekilde çıkarabiliyorsa demek ki bu şeyin altında bir kültürü var. Yani onların yetiştirme üzerine bir felsefeleri var. Bizim oyuncu yetiştirme üzerine kulübü bir oyun üzerine felsefesi olması adına herhangi bir yatırımımız var mı? Bence yok. Bu ülkede eğitmenlerin, ne yazık ki kimseyi küçümsemek için söylemiyorum, altyapıda çalışan teknik adamların maaşları kendi ailelerini geçindirmeye yetmiyorsa o insandan, ailesini geçindirmeye mecbur olan insandan, o stresi yaşayan insandan bir oyuncu yetiştirmesini, geliştirmesini beklememeli. Bu kadar acımasız olmamalı memleketimiz. Yani ben oyun felsefesi olmayan bir ülke Türkiye, oyuncu yetiştirmeyi bilmeyen bir ülke Türkiye. Ondan sonra bu makas açılacak zaten yani.
Peki mesela Ardalar falan, Emreler nasıl çıkıyor oradan?
Ya o kuşun taşa çarpması gibi bir şey yani. Yani o öyle oluyor yani. O yüzden az çıkıyor zaten.
Şeyi de ona bağlıyorsun. İşte Galatasaray'ın UEFA şampiyonluğu tekrar etmedi. Milli takımın dünya üçüncülüğü tekrar etmedi. Yani oldu ama müferit dönemlerde olup tekrar etmeyen başarılar olarak hatırlandı.
Şimdi bir felsefe olmazsa, yani herkesin geldiği, inşa ettiği bir düzen olursa senin oyuna bakışında, bunu baktığınızda dünyada yakalayan takımlar var.
İyi kuşaklar. Tabii. Var.
Yakalamış takımlar var. Onlar da zaten her sene git Sevilla'nın koridoruna, adam her sene Avrupa Kupası kazanarak devam etmiş. Barcelona her zaman bunun içinde olmuş. Real Madrid bu kültürün içinde olmuş. İşte Türkiye'de yani bunu belki Avrupa anlamında bir dönem Galatasaray, bir dönem Fenerbahçe yaptı ama bunun sürekliliği olması için bu dediğim temelleri olması gerekiyor. Oyuncu yetiştiren, felsefesi olan oyuncular yetiştiren. Oyun felsefesi olmadan zaten onu yetiştiremezsin. Bir teknik adam geliyor bir şey oynatıyor. Sen kulübün, sen Barcelona'nın oyununun 20 senedir takip ediyorsun. Değiştiğini gördün mü abi? Değişmez ki. Oyuncu profili değişmez ki. Ona o başarı getirmiş. Onun üstünde duruyor. Real Madrid'in yıldız oyuncudan başka profillendirmediğini takımı gördün mü? O zaten ona başarı getirmiş onu o. Bazı takımlar öyle işte. Manchester City dünyanın en iyi teknik adamını getirmese, onun getirdiği felsefeyi o takıma işletmese, altyapısına dağıtmasa bu başarıyı getirebilir mi?
Tabii.
Getiremez.
Mümkün değil.
Sabırlı Olmadığınız sürece hiçbir başarı gelmez. Biz de zaten bu felsefeleri inşa edebilecek ne düzen var, ne buna inanabilecek ne yazık ki insan var. O yüzden biz yine kendi yağımızda olabildiğince arada iyi oyuncular çıkmasını, arada Avrupa'da başarının gelmesini beklemekten başka çaresi olan bir ülke değiliz futbol anlamında.
Şimdi aslında sana sorulacak en önemli sorulardan bir tanesi şu ara çok da gündem olan bir oyuncu. Sana göre şu an Türkiye Ligi'nde oynayan en yetenekli yerli oyuncu kim?
Yani çok oyuncu var. Teke indirmek gerekirse yani İrfan Can'ı söyleyebilirim, Arda'yı söyleyebilirim. Benim gözümde iki tane beraber de en azından iç içe olduğum oyuncular. Abduş'u söyleyebilirim Trabzon'dan. Bence bu üç oyuncu gördüğüm en Cengiz Ünder, yani Türkiye Ligi'nde olmadığı için.
Yok, ben Türkiye Ligi'nde bak.
Türkiye Ligi'nde sorarsak bu üç oyuncuyu söyleyebilirim.
Şimdi Arda biliyorsun ki artık çok herkesin göz bebeği. Ben bir programda 3 yıl önce televizyon programında Arda Güler'i ilk görüp televizyonda anlatan insanım. O gün de Arda ile hatta tanıştık, o gün konuştuk. Ama ben Arda'nın, ben şimdi buradan söylüyorum bunu da herkes bilsin. Benim o Arda'yı görme sebebim sensin. Çünkü o zaman sen bana dedin ki abi bizde bir çocuk var. Bunu bir seyret.
Evet.
Ben de Arda'yı seyrettim. Ve çarpıldım. Hatta o programda dedim ki Emre Belözoğlu bir seyret. O zaman sen şeydin, hoca olmuştun. Tam hoca oldun yeni zamandı. Hani bir hoca olarak bir daha bir seyret diye sen seyretmişsindir mutlaka diyerek de sonra ulan haksızlık ediyorum çocuğa. <laughs> Bana Arda'yı zaten o seyrettirdi diye söyledim. Nereden buldun Arda'yı? İlk Arda'yla karşılaşman anın ne? Bir hocası olarak, çünkü biliyorum ki Arda'nın çok kıymetlisisin sen de. Yani Emre hocası değil, Emre abisisin aynı zamanda da.
O sağ olsun. Bizim kardeşimiz.
Ama bize bir o anı bir anlatsana. Ben bir gazeteci olarak gördüm ve ilk anlattım ama sen benden önce görüp bana anlatmıştın. O anı çok merak ediyorum.
Şimdi Tahir Hoca altyapının başına geldi. Sportif direktörlük kurumu kurulduktan sonra Fenerbahçe'de biz bir ekip oluşturduk. Bu faaliyetlerin içinde de finanstan sorumlu Okan benim yardımcımdı. Şu anda sportif direktör yardımcısı Fenerbahçe'de. Onların ikisi bana Arda diye bir genç oyuncumuz var. Yaşı çok küçük ama inanılmaz bir yetenek.
14 falan değil mi o zaman? 14.
14,5, daha 15'e girmemiş. Bir maçını izleyelim. Gittik bir 35-40 dakika zaten yeterli. Yani ben kimse yanlış anlamasın, bir oyuncu bir topu kontrol ettiğinde de ya ben mesela Sergen abi söylerlerdi, Tugay abi söylerlerdi. Zaten yani adam bu tarafa bakarken ayağının tersiyle topu kontrol eder. Baktık ki yani o net Oğuz abi gibi, Tugay abi gibi, Sergen abi gibi böyle bir cevher var ortada. Net. Ama tabii sonrası o ilerleme süreci biraz da oyuncu, aile, kulübün ona yatırımı, kulübün ona bakışı, kulübün stratejisi oyuncu üzerinde falan değerlendirebilir.
Tabii. İlk seyrettiğin an mı bu?
İlk seyrettiğim an bu ama kulübe katıl. Şimdi herkes bir işte ben kazandırdım. Bizim bir şey yaptığımız yok. Arda kendi başına yaptı her şeyi. Yani bu yetenek olmasa Arda'yı kimse çıkarmaz <laughs> meydana.
Tabii.
O dönem scout'ta, altyapının scout'unda Serhat Hoca vardı. O beğendi, Gençler Birliği'nden getirdi. Hatırladığım kadarıyla yine başkan dönemiydi. İspanyol belki o dönem bir altyapı sorumlusu getirilmişti. Onun dönemine denk geldi. Üstüne ben Tahir Hoca'yı getirdim. Spor direktörü olarak altyapının başına. Ki baktığınızda şu an Fenerbahçe'den son 3 senede altyapıdan bence çok önemli oyuncular. Ligde oynadı.
İsmail değil mi sen getirdin? Yanlış mı hatırlıyorum ben?
İsmail de biz yine yöneticilerimizin o zaman Selahattin Baki, Kemal Danabaş kendileri sunmuşlardı oyuncuyu, izlettirdik. Olumlu bir geri bildirim geldi. Sonra başkanımıza sunduk. Aldık. Yani tek başına yapılmış şeyler değil bunlar. Bunlar bir ekip işidir. Yani onu ben getirdim, onu ben yaptım. Çok
Arda'yı ilk gördün. O yarım saat
bu dedim seviyesi, bu saydığım oyuncular seviyesi olabilir. Bu üç tane benim için merkez orta sahada Türkiye'de Oğuz Hoca, Tugay Hoca, Sergen Hoca gibi. Yani bu bölgenin oyuncusu çünkü yani. Hepsinden birazcık harmanlama var içinde çocuğun. Dedim bunun yeri artık kulüple özleşecek bir mukavele. Yani yapmamız gerekiyor bunu. Hatta ilk resmimizde daha şimdiki gibi değil, suratı oturmamış. Daha böyle ergenlikten yeni çıkıyor. Hanım dedi ki ya bu küçücük çocukla <laughs> imza atmışsınız. Dedim ki sen onu inşallah ileride göreceksin. Çok büyük futbolcu olacak. Hala önünde çok zamanı var. Yapması gerekenler var. Alması gereken kararlar var. Hayatının merkezine koyması gereken süreçler olacak futbolu. Futboldan uzaklaşmadan.
bir oynatılmadı ama o. Yani senin sportif direktörlüğün döneminde Erol Hoca onu pek...
Ama 15 yaşındaydı. Erol Hoca ayrıldıktan
Ha, evet.
sonra ben onu 10 haftalık A takıma aldım.
A takımı aldın galiba.
Bizle beraber antrenman yapmaya başladı. Yani bizim mevcut o dönemki orta saha oyuncularımızdan bile farklıydı yani, öyle söyleyeyim. Zaten belli ediyordu.
Daha iyiydi demeye dilim varmıyor mu?
Onu oynatamamak o dönemde yani herkes dedim yani belki uzaklaşırsak şampiyonluk havasından bir sene önce Ömer Faruk'a verdiğimiz o şansı Arda'ya verebiliriz gibi düşünüyordum. 15 yaşında olsa dahi. Bunu yapabiliriz diye düşünüyordum ama biz de yani at başı gitti yarış, sonuna kadar zorlamak zorunda kaldık. Sonuna kadar zorlamak zorunda kaldık 10 haftayı. Ona o şansı verememek hep içimde kalmıştır ama A takım süreci, altyapı süreci tek başına bir kişiye mal edebilecek bir süreç değildi. Her şeyden önce Arda'nın başarısıdır bu. Bir oyuncunun başarısı tabii ki yan etkenleri vardır. Ailesi, yöneticisi, eski hocası, yeni hocası, şans vereni, şans vermeyeni, herkesin mutlaka emeği vardır. Ama bir oyuncunun özelinde değerlendirme yaparken en büyük payı o oyuncuya vermek lazım. Eğer böyle bir yeteneğin yoksa, bunu sergileyebilecek kabiliyetin yoksa, cesaretin yoksa hiç kimse o yerlerde oynayamaz yani bu yaşta.
<laughs> Şimdi Arda La Liga'ya gidiyor. Takımı söylemeyelim de buradan. Ama La Liga'ya gidiyor yani. Artık o kesin bilgi.
Hayırlısı olsun.
Sen de biliyorsundur <laughs> muhtemelen.
Yo, ben duyduğum şeyler var ama hayırlısı olsun.
Yok, gidiyor gidiyor.
Duyduğumuz kulüplerde büyük takımlar. Yani bizim adımıza, ülkemiz adına yani bir kardeşimizin oralarda oynaması, geçmişte de oynamış kardeşlerimiz var oralarda. Mutlu eder bizi çok fazla.
Değil mi? Mesela geçmişte oynamış kardeşlerimiz var bizim.
Evet.
Doğru <laughs> söylüyorsun. İlk Atletico'ya gittiği zamanı hatırlıyor musun? İlk nasıl bir anda o?
Ya çok zordu. Fenerbahçe'de ayrılmıştım. Atletico'da Arda da geç katılmıştı kampa. Bir 6-7 gün tek başıma kaldım.
Turan.
Arda Turan.
Emre şu şeyi anlatsana. Arda'nın, ben bunu biliyorum yani senden bilmiyorum ama biliyorum. Bir Avrupa Şampiyonası maçı, milli maç galiba. Arda 2 gol mü atıyor, 3 gol mü atıyor? Böyle Arda Turan'ın kariyer maçlarından biri o.
Işığı söndürdü mü? Işığı söndür abi dedi.
Evet, sen gazeteleri getiriyorsun falan.
Ha evet. İlk çıktığı zaman Arda Manisa'ya gitme döneminde de ben o zaman Inter'de oynuyordum.
Evet tabii. Tabii tabii tabii.
Bize sağ olsun hep teveccühünü göstermiştir. Kardeşliğini göstermiştir. Bir ara bozuşsak da onunla hep böyle şeyizdir yani.
Bozuştunuz mu? Ben orayı kaçırdım.
Bozuşuruz biz onunla biraz böyle tartışırız.
Niye en son niye bozuştunuz o ara?
Arada olur. Arada olur onlar. Normaldir o.
Bak hiç bunu bilmiyorum sizin bozuştuğunuzu.
Böyle olur. Öyle olur bazen.
Peki.
Bozuşmalar olur.
Tamam.
Öyle şey değil ama yani şey değil. Kesin karar, süresiz kadro dışlar olur birbirimize. Belli alanda hemen buluşuruz yine.
Tamam.
Ben Avrupa Kupası maçı oynadım. Aynı şu an Arda'nın yaşadığı süreç gibi herkes yeni bir yıldız doğdu. Türk futbolunun yeni yıldızı doğdu gibi her yerde Arda konuşuluyor.
Tabii tabii çok iyi hatırlıyorum.
Manisa'ya gitmesi yönünde de benden bir fikir almıştı. Ben de ona söylemiştim. Oynayabileceğim bir yere gidersen çünkü Arda Güler'in gelişimiyle Arda'nın gelişimi arasında fark var. Arda Manisa Spor'da parladı. Öyle Galatasaray'a geri döndü. Yani tabiri caizse şark hizmetini yaptı, geldi. Öyle oynadı Galatasaray'da. Arda altyapıdan yetişti geldi. Ben de aynı şekilde altyapıdan birinci şekilde altyapıdan direkt oynadım.
Bu bir şans mı şanssızlık mı?
Yani Arda Turan'ın geçtiği yol daha zorlu, çetrefilli bir yol.
Öyle mi emin değilim. Çünkü mesela bak şimdi Arda La Liga'ya gidecek dedim ben, Arda Güler. Ben günler birkaç gün Twitter'da görüyorum. Bazı hesaplar, bütün Fenerbahçelilere söylemeyeyim de, yani yazılan şeyler o kadar tatsız şeyler yazıyorlar ki çocukla ilgili. İşte ya bunu hani bir Fenerbahçe, ben Beşiktaşlıyım.
Konuyu bağlayayım o zaman.
Lütfen.
Arda Turan'a dediğimi Arda Güler'e de söyledim. Gör gazeteleri, koymuş önüne bütün gazeteleri. Ben de öyleydim 16 yaşında trende karşımdaki adamın elinde gazete vardı. Bilindik bir spor gazetesi. Arkasında benim fotoğrafım var kocaman. Adama dedim ki abi bu fotoğraftaki benim. O gün ben anladım şöhret nedir. Hoşuna da gidiyor. Gençsin, sokakta insanlar seni tanıyor, teveccüh, sevgi. Bunlar herkese nasip olmayacak duygular. Ama dedim bugün gördüğün her şey görebileceğin en maksimumu.
Ve tek duygu bu değil.
Sevgi anlamında. Ve göreceksin dedim. Ne yazık ki daha geriye gidecek. Bundan ötesini görmeyeceksin. Arda dedim, Arda Turan'a. Bu görmüş olduğun şu anki sevgi zirvesi bu işin. Vallahi dedim bunun bir adım ötesi yok bu ülkede. Ne yazık ki daha gerisi var. Daha insanlar seni az sevmeye başlayacaklar. Gündem oldukça, konuşuldukça, hata yaptıkça seni bağırlarına basacakları zamanlar olacak. Dışlayacakları, ötekileştireceği zamanlar olacak. Bazen bu ülkenin evladıymışım gibi hissetmeyeceğin zamanlar olacak.
Ne yazık ki dediğimde haklı çıktım Arda Turan konusunda. İnşallah Arda Güler konusunda bu anlamda haklı çıkmam.
Arda zaten ondan sonraki, ama Arda'nın müthiş bir kariyer tabii o da. Atletico Madrid, Barcelona üstüne.
İnanılmaz, inanılmaz.
Belki de yurt dışına gitme kariyerinde, şeyinde, kararında bu konuşmayı hep hatırlamıştır.
Yani Türkiye'de işte diyorum ya, bizim kendimiz bu ülkeyi çok seviyoruz. Yani bu ülkeden başka bir yerde de yaşayamayız. Allah da bize bu ülkede ölmeyi nasip etsin. Ama yani ülkenin de zorlukları var. Özellikle kendi içinden yetişmiş evlatlarına vermiş olduğu hep bir yük var. Sporcu anlamında da bunu ben yaşadım. Yaşayan oyunculardan bir tanesi Arda Turan. Ama Arda Güler'in özelinde değerlendirmemiz gerekirse Arda daha bana ve Arda Turan'a göre daha duygusal zekasından
Arınmış bir oyuncu.
arınmış bir oyuncu gibi görünüyor. O yüzden ben onu daha avantajlı görüyorum.
Belki de o kuşak biraz öyle ya.
Belki kuşak farkından dolayı dediğiniz gibi daha Z kuşağı, hatta ondan sonra gelen kuşak da olabilir o.
Mantıkçı bir kuşak çünkü.
Farklı bir kuşak geldi. Biz biraz daha duygusal, işte aileci, daha anneci, babacı ama onların böyle işte evlatları, memleketin evladı olalım falan. Yeni nesil biraz daha yani böyle çok onlara umursamayan, kendi gerçeklerini iyi bilen, sorgulayan bir nesil. O yüzden Arda Güler'i biraz daha bizden şey görüyorum.
Arda Güler için diyorlar ki, eleştirenler diyorlar tabii bunu.
Önde görüyorum.
Henüz erken gitmesi için yurt dışında çok başarılı olamaz deniyor. Şimdi gittiği takım Arda'nın dünyanın en büyük takımlarından bir tanesi. Hocası müthiş bir hoca.
İnşallah Arda Güler.
Şimdi Arda Güler yani oyuncu olarak baktığında bu tipte bir takımda şu anda oynamaya yeter fiziksel, teknik, işte duygusal, ben onları sen çok daha iyi biliyorsun. Bu bütün şartlara haiz mi yoksa birkaç yıla daha gerçekten ihtiyacı var mı?
Ya ben çok uzun söylemeyeyim, cümlem kısa olsun. Arda Güler Allah sakatlıktan, kazadan korusun.
Allah korusun.
Dünyanın her takımında oynar. Hiç öyle bir sıkıntı yaşamaz çünkü ben canlı izledim, gördüm onu. Yani her oyuncudan ne kadar farklı olabileceğini gösterdi. Ben çok büyük oyuncularla da yan yana oynadım.
Yani mesela Arda şu an bir sonraki sene Şampiyonlar Ligi finalinde oynar mı?
Yani sonuçta tenis maçı değil bu. O gideceği takım önemli, tercih ettiği hocanın felsefesi önemli.
Hayır, şimdi biliyoruz hangi takımdan bahsettiğimiz, yani La Liga'da bir takım diyelim yani.
Yani o gittiği takımlar zaten Avrupa'da hep bir son ona kalıyorlar. Yani gideceği takımlar inşallah. Yani giderse kendisi için de kulübü için de Fenerbahçe için de hayırlısı olacaksa olsun zaten. Ama ben her takımda oynayabileceğini düşünüyorum. Yaş futbolcuda, her futbolcuda yaş diye bir kavram yok. Siz bazı oyuncu için yaş kavramı kullanamazsınız. 40 yaşında da oynar. 16 yaşında da oynar. %95 futbolcu için yaş kavramını kullanabilirsiniz. %95 oyuncu, onun biraz daha zamana ihtiyacı var. Bir pişsin.
Çünkü
Bu pişecek değil. Bu zaten anadan pişmiş gelmiş. Yani Sergen abi anadan pişmiş gelmiş. Bu adam da anadan pişmiş gelmiş. Tugay anadan pişmiş gelmiş.
Kimse kusura bakmasın. Emre Belözoğlu, Arda Turan bunlar anadan pişmiş gelmiş yani. Bunlar öyle zamana ihtiyacı olan adamlar değil yani.
Niye oynatılmadı Arda o zaman bu sezon?
Ya o tercihtir. Teknik adam tercihidir. Doğrudur, yanlıştır. Ben onu eleştirmem. Yani onu bilemem ama bunlar yani oynadı ama sonuçta. Oynattı. Jorge Hoca da oynattı onu.
Oynadı da yani koca sezonun yarısında oynamadı baktığın zaman.
Oynattı işte, bilemiyorsunuz. Yani orada teknik adam eleştirmek çok kolay. Ben de meslektaşımı o anlamda eleştirel konuşmak da istemem. Ama bu tarz oyuncular dünyanın her takımında oynar.
Niye soruyorsun? Mesela milli takım teknik direktörü de Kuntz da dedi ki yani yetenek olarak çok üst düzey bir oyuncu ama fiziksel olarak baktığın zaman henüz çok yeterli değil dedi. Bunu hatta yaş benzetmesi falan yaptı. Tam cümleyi hatırlamıyorum ben. Sen katılmıyorsun ama buna.
Ben katılmıyorum, saygı duyuyorum fikrine ama ben katılmıyorum. Ben 15 yaşında gördüğümü Arda'da şu an 18'de aynı şeyi görüyorum. Farklı bir şey görmüyorum. Tabii ki fiziksel olarak 15-18 arasında farklılıklar vardır.
Fiziksel olarak yeterli mi sence?
Onun bir gelişimi var. Hala onun bebe yağları vardır yani vücudunda. Daha 21-22 daha anatomisinin oluşması için. Ama yani onun o zeka ve oyuna kabiliyetini gördüğünde bunun her takımda oynayabilecek bir oyuncu olduğunu görmek, yani benim gördüğümü Türkiye'nin %98'i görüyor zaten. Yani ben de çok özel bir şey görmedim yani.
Bana Gökhan Gönül söylemiş. Demişti ki ya bir ara Emre Belözoğlu bir sezon bitti. İncecikti dedi. Bir gitti bir geldi dedi. Spor mu yapmış, diyetine mi dikkat etmiş, hocalarla çalışmış falan. Bir geldi iki beden büyümüş ve inanılmaz fiziksel olarak güçlü bir Emre Belözoğlu geldi. O yaz ne yaptın sen hakikaten bilmiyorum ama öyle bir şey yani bana bunu Gökhan anlatmıştı.
Ya ben evlendikten sonra çok iyi yaşadım. Yani evlenmeden önce biraz kötü yaşadım. Ama evlendikten sonra iyi yaşadım. Futbolu çok daha hayatım merkezine koydum. Yani kendi fiziğime göre oynayabileceğim mevki değerlendirmeler yaptım. Özel hocalarla çalıştım, diyetisyenlerle çalıştım. Sezon başı kampına gitmeden önce kendim yurt dışında kamplara gittim. Yani yatırım yaptım kendime. Ondan karşılığını aldım. 40'a kadar oynadım.
Bu, sana sormuş olsa ki sormuştur da muhtemelen. Arda'ya burada mı kal dersin, gitme dersin?
Ben Arda'ya kararını kendim ver dedim. Benim lafımla, sağdan soldan alacağın laflarla karar verme dedim. Kendin karar ver dedim. Yani ben zaten karar vermesi için de bir konuşmamız geçmedi. Ama her oyuncuyla yaptığımız ara sıra bir yerde karşılaştığımızda ya da işte bayramda, kandilde konuşmalarımızda söylediğim gibi benim bir kardeşim olarak kararını kendim vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Sen olsan ne yaparsın? Kalır mısın, gider misin? Aynı yaş, aynı kariyer, aynı yetenek, aynı takımlar, aynı alternatifler.
Beni Barcelona istese, beni Real Madrid istese ben gitmek isterim. Kulübümün de değer kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçeli Emre olarak, Fenerbahçeli Arda olarak gitmek isterim. Kulübüme bonservis kazandırıp gitmek isterim.
Bu fiziksel özellik meselesini sana bir daha soracağım. Şimdi dünyadaki büyük topçulara baktığında, yani A plus oyunculara baktığında yeteneğin yanında inanılmaz bir fiziksel güç de var. Yani bu Haaland'lara, işte efendime söyleyeyim bu şimdi Madrid'e giden bu Bellingham'lara falan baktığın zaman çok güçlü oyuncular da bunlar. Geçmişte aslında fiziksel güç, özellik bu kadar baskın değildi. Yani yetenek varsa o onu biraz kapatıyordu ama şimdi artık pek o olmuyor galiba.
Yani oyunun artık formasyonları çok güçlendi. İşte dedik ya, teknik adamlar çok daha gözde olmaya başladı. Bunu akıl yoran yeni inovatif tipler ortaya çıktı. Hem genç hem daha biraz daha yaş ilerlese de oyuna akıl koymaya çalışan teknik adamlar var. Her ligin kendi gerçekleri var. Baktığınızda iş zorlaştı. Fiziki parametreler birçok değerlerin önünde artık değerlendiriliyor teknik adamlar gözünde. O yüzden artık kaleci dahil oyunun her iki yönünü oynamak zorunda.
Evet.
Fiziksel parametreleri mevkilerine göre oyuncuların artık lige ortalamaları gerekiyor. Ligi yakalamaları gerekiyor. Ligin gerçeklerini yakalamaları gerekiyor ki üst seviye oynansın bu oyun. O yüzden artık dünyada kabul etmemiz gerekiyor. 1970'lerde 80'lerdeki oyun oynanmıyor. Formasyona çok ciddi oyun içinde değişiklikler var. Artık tabiri caizse ekmek yok yani koşmayana.